Kendini öyle alıştırırsan giyersin. İçi yumuşak yani. Gerçekten çok iyi oldu. Dön bir. Harbi çok çok hoş bir model. Çok hoş bir model. Bugün benim enerjim çok düşük. Birazdan iki tane çok sevdiğim arkadaşımla buluşacağım. Onlarla olduğumda modum yükselir gibi düşünüyorum. Şuramı diş fırçalarken ıslatmışım. Çünkü bak sana da anlatayım, vlog'a da anlatayım. Sabah berbat bir inşaat sesiyle uyandık. Bu bizim arka avluya bir tane binaya yangın merdiveni yapıyorlar. Şimdi mi aklınıza geldi? Sabah 9'da matkap çalışmaya başlıyor. <laughs> Sinek var, kara sinek. Nisu'nun tutuştu Nisu.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar bir kara sinek var.
Nisu uçan böceklerden korkar genel olarak.
Normalleştirmeyelim. Yok, genel olarak böceklerden korkarım.
Genel olarak böceklerden.
Uçmasına gerek yok.
Ama uçunca daha bir tedirgin oluyorsun.
Çünkü uçunca her an gelebilir bana.
Neyse işte buram ne oldu? Ha, eyeliner'ım da bitmiş. Bizim eyeliner'ımız da bitmiş ve o eyeliner'dan üretilmeyecekmiş artık. Beaulis, sana sesleniyorum. Kahverengi eyeliner'ı kaldırdın. Yok hiçbir yerde.
Ne?
Mürdüm o hiçbir yerde yok. Yani kaldırıldım bilmiyorum da hiçbir yerde yok. Mürdümü de geçen Sure sormuş, demiş ki artık bunlar üretilmeyecek. Biz siyah eyeliner kullanmak istemiyoruz. Duyuyor musun? Benim Base mesaj attı.
Ben almam kardeşim.
Hey Base. Neyse Base'in mesajına bakacağım.
Keşke.
Base'in mesajına cevap verip geldim.
Sensin.
Arkadaşlarımla buluşacağımda ne giyeceğimi de bilmiyorum. Gerçekten sıfır. Ne giyeceğim bilgim sıfır. Gerçekten eşofman sweatshirt çıksam çıkarım. Zaten fakülteden arkadaşlarım oldukları için benim en boktan hallerimi de gördüler yani. Biz cuma günü piercing yaptırmaya gidiyoruz. Ve bir yere piercing sorduk. Biz bütün piercinglerimizi Baykuş'ta yaptırdık bu arada. Kadıköy Baykuş'ta. Ama Karınca Tattoo diye bir yer bulmuş Sure, ona fiyat sorduk. Arkadaşlar septuma ne kadar dedi? 400 lira. Safiye, are you crazy? 400 ne?
Ki ben septumu Baykuş'ta yaptırdım yazın. Kaça yaptırdım?
100 lira falan verdin.
100, 120 falan max.
100 falandı. 400 ne demek? Ben sol kulağımı deldirmek istiyorum.
Kanka operasyon yapıyorlar diye yorumladım.
Şuraya iki tane kıkırdak başlangıcına. Ne deniyor buna sıfır fikrim var. Piercing isimleri konusunda da çok kötüyüm zaten.
Helix de tam Helix değil işte, onu da bir şey bir şey Helix'tir.
İki tane böyle altlı üstlü istiyorum ama çok pahalıysa bir tane yaptıracağım tabii.
Ben gene egzantrik bir yerler deldiriyorum.
Diğerini öbür ay.
Date gibi bir planım var.
Date diye bir piercing varmış.
Ya şurası.
Yemin ederim Nisu'dan öğrendim. İş gözüküyordur.
Kulağın iç kısmı.
Yeri gelmişken kanalıma abone olmayı,
Deldirmem dediğim her türlü piercingi deldirdim.
<laughs> videoyu likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 100 abonem ne zaman olacak?
Kaç şu an?
Bilmiyorum, baksana.
Oha, 68 abone var şu an.
Çok iyi. 100 ol. Benim abonemi 100 yapabilir miyiz?
Hadi yapalım.
Benim kanalıma abone olun ve 100 abonem olsun. Ya sayılara çok takılmıyorum da yani.
<laughs>
Ya hoş bir sayı bence 100.
Converse giyek. Senden çekiyorum.
Çek aşkım.
Vloggerlık ruhu bu masada. Geçen gün keşfette geziyorum. Senin TikTok'un karşıma
Hayır, hayır söyleme.
Ay evet ya, TikTok şey ünlüsü oldu Ceylin.
Bak bir dakika. Senin TikTok'un karşıma çıktı ve böyle yaptı. Ah, bu Ceylin dedim.
Beni mi çekiyorsun?
İnanılmaz güzel gözüküyor.
Arka kamerası çok iyi bu arada.
Çok iyi.
Ön kamerası yine de arka kamera çok iyi.
Müthiş. Gerçekten harika.
Evet, bugün Asya'nın YouTube kanalına konuğuz. Oturuyoruz Kadıköy'de. Harika bir gün değil mi?
Gerçekten müthiş gözüküyorsun lan.
Değil mi?
Bir şey soracağım.
Bir de şey var. Bir tane ayar var.
Annesi falan.
<laughs> Annem.
Öyle. Anne. Müthiş. Seni de çekeceğim. Üstündekini göstermek ister misin?
Kendi dikti.
Bu kız çok yetenekli ya. Gerçekten.
Bir de balık.
Merhabalar. Merhaba YouTube. Saatlerimiz efendim 10'u çeyrek geçiyor. Makyajımı çıkarıp cumburlop yatağıma atlayacağım ve uyuyacağım. Sabah da bahsettiğim gibi dün gece zaten çok kötü uyudum ve çok yorgunum. Biraz da hasta gibi olduğum için. Yarın sabah da 9'da dersim var. Online ama kalkmam lazım yani çünkü geçen hafta girmedim derse. O yüzden de yani sabah da bir tık da olsa erken kalkacağım için ve çok uykulu olduğum için yatıyorum. Yarın sabah görüşürüz. Oğlum bak yarın sabah da böyle açacağım. Geçiş be. Saçlarım gerçek olamayacak kadar kötü. Lens takmalıyım. Bakın bugün erken kalkmam gerekti. Ve ne yok? İnşaat sesi. Kahvaltıma bakın. Bizim apartmanın girişi gibi bir şeydesiniz şu an. Yani tam girişte değil de. Neyse. Benim dersim bitti. Hatta sonra bir tane de ders kaydı izledim. Arada bir de evi süpürdüm cinlenip. Öyle diyeyim. Ders kaydını izlerken. Yürüyüşe çıkacağım. Böyle bir Fenerbahçe falan oralardan yürüyüp Moda İskelesi'nin oradan falan dönmek gibi bir planım var. Dönüşte de bir tane kargom gelmiş gelen noktasına. Onu alacağım. Böyle. Spora gidemedim bugün. Dersimle çakıştığı için son anda iptal etmek zorunda kaldım. Bari dedim hareket etmiş olayım. Sağlık dedik. Bugün sağlık dedik. Dün biraları içerken hiç öyle demiyordum. Şu an nasıl?
Yani kötü de. Hiç şuraya kadar gidemeyeceğim. O camın önüne kadar. Büyük ihtimal perdeyi falan açsam daha güzel olur. Benim ateşim mi var? Ay Suriye gel bu eve gel ve bana bak. <laughs> Hem yardım çığlıklar, yardım çığlıkları. Neydi o sahne neydi ya? Adam her şeyi benimle kırdı.
Adam odadaki her şeyi benimle kırdı. Dolabından komodinine, havlularından yastıklarına beni boğdu, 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 duvara attı. Boğdu, boğdu, duvara attı. Çığlıklar, yardım çığlıkları, Allah'ın belaları.
Yine benim burada kıyafet var. <laughs> Bugün gelen kargom duruyor. Vallahi Suriye göstermek için orada. Dolapta şimdi unuturum diye. Gelince giyeceğim diye. Pantolon aldım bir tane de paçası kısa mı değil mi ona karar vermeye çalışıyoruz. Ay ne boş yaptın kral. Ne boş yaptın. Saatlerimiz şu an 3.30 falan. Benim tahminime göre yani. Kolumda saatim yok. Video çektiğim için telefondan da bakamıyorum ama 3.30 falan. Susu gelecek. Sonra yemek yapmayacağız. Belki ben yemek yapmaya başlarım. Ben şöyle bir şey fark ettim kendimle ilgili. Ben sulu yemek yaparken mesela kimse tatlı yapmak iyi geliyordur ya. Ben sulu yemek yapmayı çok seviyorum. <laughs> Sulu yemek yaparken ben gerçekten bende terapi etkisi yarattığını düşünüyorum bunun. Sebze türlüsü yapacağız. Termosu ve ben ayrılmaz bir ikiliyiz. Görüşürüz. Birazdan falan, akşam falan belki çekerim. Susu'ya diyeceğim ki bana cookie yapar mısın? Belki yapar. Çok güzel güneş vuruyor ya ama şu koltukta oturup örgü örerken ay müthiş terletti beni bu güneş. O yüzden perdeyi çekmek durumundayım. Atkımı göstermek isterim. Arkadaşlar bir dakika. Evet biliyorum kış bitti. Bakın. Ama tatlı ya.
Aylar sonra bu masaya oturduk. <laughs> Aylar sonra değil lan. Ne kadar süre sonra?
Ben az önce düşündüm biliyor musun onu? Bayağı uzun bir süre sonra karşılıklı çalışmak için oturduk diye.
Evet, aynen. Gerçekten bu arada aylar gibi. Ama değil aylar.
Aylar olabilir bile belki. Bir ay kesin.
Doğru. Olabilir. Ben niye olamaz dedim.
Benim teslimimi yapalı bir ay oldu. Öyle düşün. Benim teslimimi yapalı bir ay oldu. Tütsü yaktık.
Buraya oturmuş olmak.
Kesin görünmüyor da. Yani kitaplıkta bir tütsü var. Birazdan da
Kitaplığımızı puanlayın.
Sure'nin kazağına ne diyorsunuz?
Müthiş bir kazak.
Bunu lisede almıştım. Bir yılbaşı için. Ya bunu gerçekten uygun bir günde giymiştim.
Şu an uygun bir gün değil.
Şu an normal bir gün.
Sure cookie yapamıyor. Çünkü ödev yapması gerekiyor. Üzücü. Ama bir gün bu kanalda bir gün mutlaka Susu cookie yapacaktır diye düşünüyorum.
Kesin. Kesin kesin.
Çok isterdik bugün yapsın. Eminim o da isterdi ama şu an ödev yapıyor yani.
Evet, şu an
Daha doğrusu ödeve başlayamadı çünkü bant arıyor. Sizi bıraktığım yerden sesleniyorum. Videoyu kapatmaya geldim. Çünkü dün akşam alakasız bir yerde kesmişim yani videoyu. Sonra biraz çizim yaptık. Sure ödevini yaptı falan filan derken saat bir anda 11 oldu ve uyudum sonra. Tatlı bir video oldu bence. Biraz fazla konuştuğumuz bir videoydu ama yani ben bir yandan editliyorum şu anda. İzlerken keyfim de yerine geldi yani. Hoşuma da gitti. Umarım siz de sevmişsinizdir. Sesim bu arada. Sizi öpüyorum. Bir sonraki vlogta, yarın çekmeye başlayacağım ve cumartesi bitireceğim vlogta görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.